Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'a tekrardan başlıyoruz ve yanımda Yakup var. O da benim arkadaşım, yani onunla beraber çekeceğiz. Tamam, sen konuş biraz. Bende var, bende var. Çekiliş videosu olmasın. İşte ben bu DL'yi alayım şimdi. Biz biraz böyle bir yaklaşık 3 ay falan video çekmedik. Çünkü LGS vardı, ona çalıştık. Sonra LGS bitti. Bitmeden önce biraz oynamıştık ve biraz DL kastık, 20 DL civarı. Sonra şu an 9 var envanterde ama onu da birine verdik. 10 DL geri verecek inşallah. İşte çalıştık böyle, DL kasmak artık çok kolay olduğu için kastık. Yani bir şey göstereceğim. Başka. Benim setim bu olacak. Çünkü değiştirmeyi düşünmüyorum. Beğendim bu seti. Aslında bir ara her şeyi satıp şey yapmayı denedik. Benim bir set vardı, onu yapmayı denedik. Olmadı. Sonra Pure DL kalsın dedik. Bu duruyor. <laughs> Ne şimdi şey? Evet. Başka bir de Yakbel aşağı gelsene. 5 DL çekiliş ama bir kişiye 5 DL değil. Şöyle düşünüyorum. 5 kişiye 1 DL veya 10 kişiye 50 WL. Matematik doğruysa öyle bir şey. Ama 1000 abonede belli olacak ama her 50-100 abonede 20 WL giweaway çekiliş işte. Giveaway de yapabiliriz. Neyse, çekiliş yapalım daha iyi olur. Yani ya ben ya Yakup oynatır. Zaten ikimizin çarı olduğu için. Yani ikisi DC yedim. Already on falan şimdi. Arkadaşlar bu arada çekiliş fake olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Çekilişi şeyden yapacağız. Canlı yayında yapacağız. Canlı yayında zaten bana çıkma ihtimali %1 falan. O da kendi ismimi yazmadıysam. Ben göstermelik olarak yazacağım için inşallah bana çıkar diyorum. Yani bence bu çekiliş videosu bu arada. Tek çekiliş bundan seçilecek. 5 TL'lik olan. Şartları zaten biliyorsunuz. Yakup sen anlat onu, ben çok konuştum.
Oğlum şey diyorlar. Kendi world'ün, kendi dünyan falan. Oğlum o kadar bir dünyam var mı benim ya? Böyle hazırlayıp böyle video için alacağım falan. O kadar boş insan değiliz biz de. Yani canlı yayın açacağız. Canlı yayın zaten en güvenilir böyle şey çekiliş şeyi. Bir kişiyi de vermiyoruz yani hepsini. Yani 10 kişiye veriyoruz. Zaten o videoya max 60 yorum falan gelir. Öyle 5'te 1 kazanma şansınız var. 6'da 1 bu arada, 5'te 1 neyse. İşte yani 6 kişiden biri de kazanır. Büyük ihtimalle kazanırsınız. Ondan başka 1K abonede açıklanacak. Ve mesela ben şu an kaç aboneyim? 40 aboneyim sanırım. 50 abonede 20 WL çekilişimiz var ama onu canlı yayında açıklamayı düşünmüyorum. Çünkü 20 WL'yi de yani fake yapmam. Aynen. Aha, bunu değiştirdin sandım ya, biliyor musun şunları? Renkli yazıyor ya. World'ümüzü de ziyaret etmeyi unutmayın. %100 ben yaptım. Yakup vallahi yaparken hiç yoktu. Neredeydi bilmiyorum.
Bedir'i ben aldım.
Ve Punch Jammer'ı. Şöyle şuraya Dara yazabilirsiniz. Sıfır şey. Donate de atabilirsiniz. Bu arada tasarımı şeye gelsene. Aynen. Buradan aldım ama zaten %100 kopyası olmadığını görüyorsunuz. Yani
Mesela Bedir hiç yok. Hayır aslında.
bu ağacı full oradan baktım.
Evindeki ağaç daha büyük. O daha büyük.
Evet. Dice'ı da biraz oradan baktım da yerleri farklı zaten. Benim dünya o kadar dolu değil. İleride doldururuz belki.
Yani şu aşağıdaki
Ama onlar çok pahalı biliyorsun değil mi o dizayn yapmak? Gel bizim world'e tekrar gidelim. ESC'den çıkalım işte. Aa, arkadaşlar bu world'lerin hiçbirine ben girmedim. Yakup girdi. Artık ne yapıyorsa arkada şey izliyordur. Bilmiyorum, değişik world'ler var ya böyle X şey, bir şeyli falan. Böyle yani bundan sonraki videomuz büyük ihtimalle WL kasma videosu olur. Çünkü WL kasma videoları daha şey ilgi görüyor. Çünkü ne yapacaksınız benim milleti troll dediğim videoyu? Size ne katkısı var? Yani ben öyle düşünüyorum. Aynen. Sesi duydun mu arkadan geleni?
Tamam, <laughs> güzel o zaman. Sen duymuyorsak kimse duymuyordur. Yani bunlar da arkadaşlar. Belki bu arada 10 15 yorum üstü gelen her videoda bir vent çekişi vardır. Video çekmememizin şeyi nedeni LGS'ydi ve LGS bitince biz de video çekmeye karar verdik. İşte sonuç olarak buradayız. O zaman slash wave deyip gidelim buradan ama slash yazmayı unuttuğumuz için slash wave.